Young and open hearted.
Uzun süre sonra tekrardan bir kuzen buluşması. Derslerimi görmezden gelerek devamsızlık kullanıp buraya geldim. Çünkü liselerin bir hafta tatili var. Biliyorsunuz zaten muhtemelen birçoğunuz şu an tatilde. Yani tatildeydi. Bakın İrem bize tatlı yapmış. Yarın Allah'ın izniyle İstanbul'a gideceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Güzel geçeceğini düşünmekteyim.
Melis, sen ne kadar kötü bir kuzensin ya.
Ne sandınız? Ne yapıyorlar şu an?
Lay lay lay. Ne oluyor? Saçım.
Allah.
Ben yaptım ama ben bile zor oynuyorum.
Çizme mi giyeyim, başka bir şey mi giyeyim?
Ne çizmesi lan?
Altına.
Yok yok, ne yapacaksın çizme? Yağmur yok dışarıda.
Ablam şaka değiştim ama.
Bir de çok yürürüz İrem kesin. Rahat spor ayakkabı. Sabah kalktık ama çok oyalandık. Şimdi siz niye sabah geliyorsunuz? Dönerken çok geç olmasın diye. Otobüse bindik.
Geçen bir tane video gördüm.
Arkadaşlar sanırım biraz fazla abartı yüksek oldu.
Bak genelde o merdivenlerden hiç yürümüyorlar. Ama o videoda herkes yürüyordu. Yani her yer tıklım tıklım olmuş o merdivenden bile yürüyorlardı.
Biraz fazla yüksek. Üsküdar'dayız.
Bizim aile boyu temizlik yapıyoruz.
Evet.
Ne?
Aile boyu. Elini siliyor da Melis.
Alıyor gülü hediye olduğunu sanarak ilerlemeye devam ediyor yoluna.
Ee?
Kadın da diyor ki dilenciye, diyor ki bozukluk gönlünden ne koparsa. Hani hediyeydi abi?
Bir şey diyeceğim, bizi kaçırıyor olmasınlar, kimse yok.
Harbi bu ne?
Kabataş'a geldik. Dolmabahçe'ye gideceğiz.
Ondan sonra ne yapacağız? Otobüse mi bineceğiz ha?
Bilmiyorum. Monopoly'de her zaman satın aldığımız yerlerden biri.
Kabataşı almıyorduk bir kere, sevmiyordunuz.
Evet, Kabataş'ı almıyoruz ama olsun.
Çok bakın. Bak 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 bak. Aldık. Üstte bir şey yazmıyor değil mi? Şimdi bekliyoruz, sıra bekliyoruz. Şimdi sıra bekliyoruz. Ama sıra öyle bir uzun bir sıra ki. İnşallah hemen gelir. Nasıl gezeceğiz harbiden?
Ben buraya şeyde gelmiştim, ortaokulda. Hatta ilkokula geldim ben. Çok yukarıdan çekiyorum.
Bir şey olmaz. Şimdi buraya giriyoruz. Arkadaşlar böyle içi. Galoş giydik. Arkadaşlar bu ayı gerçekmiş. Ortam dışı.
Bence bizi trollüyorlar.
Arkadaşlar burası hamam. Bir şeye karşı yani. Boğaza karşı. Burası da salon. Bak nasıl ışık ışık. Nasıl buldun?
Güzel.
<laughs> Nasıl buldun Melis?
Ha, burada bir oturma yeri var. Başka oturma yeri yok. Nasıl otur? Tek buraya mı oturuyoruz?
Oha, arkada da giyinme şeyi var. Kabini var.
Aa evet. Geldim ben geziyorum hala İremler pes etti. İremler bir yere oturdu. Dönünce bizi al dediler. Acıktım ben, Melis diyor ki ben yemem diyor. Bir şey söyleyeyim.
Ne de enayi ya.
Saat 3 3 3 saat.
Ama 8'de kahvaltı ettik. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
Ama öğle yemeği yerine geçer.
Bir, aynen evet.
15, 7.
Öğle yemeği olur ama.
Lan olsun, ne fark eder, biz aç aç niye aç aç gezelim ki?
Bir saattir bunu çözmeye çalışıyoruz. Meğersem burası son durakmış. Arkadaşlar buna gireceğiz ama ne kadar vereceğiz bilmiyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar Galata bulduk.
Tamam, sonra o sokağı bulduk.
Galata'da en ucuz mekanda oturduk. O kadar gezip gezdikten sonra her şey çok pahalı, yeter. Bence kötü değildir.
Diyor çok gelebilir bana ya.
Neyse iptal et o zaman, hemen yarım yapsınlar. Hemen söyle yarım yap.
Niye küçücük, gerçekten küçük.
Bu da bizim yemek. Bence bir şey diyeceğim. Bence güzel geldi. Melis'in ekmek de bu. <laughs> Daha müzenin yeni girdik, Pera Müzesi'ne.
Çıkmıyor gibi miyiz? Geldik bile. Of.
Bunlar şimdi <laughs> şey çok dar bir asansör. Burada da var, bu ne?
Bu niye tek başına? Aa bak çok güzel çıkıyor böyle bakınca. Yine bir damlamalı, düşmeli bir şey. Hatırlarsanız Eskişehir'de de böyle saçma bir şey vardı. İşte olayı o. Ay bu ne? Asansöre biniyoruz.
Vay haline. Ölümün senin kutsal arzundan yakaladığı kişiler kutsaldır. Çünkü ikinci ölüm onlara hiç zarar vermeyecektir. Övgüyle kutsayın Rabbimi ve onu şükredin. En mütevazi biçimde ona hizmet edin.
Amin. Amen.
Amen. <laughs>
<laughs> Kiliseye geldik. Yılbaşı ağacı koymuşlar buraya. Otobüste de yıldız var. Yorulduk artık. Yorulduk. Yine başımıza İstanbul'da gelmeyen kalmadı. İstanbul kart çıkarmak geliyor.
Evet. Hep onun yüzünden. Hep onun yüzünden stres oluyor.
Bakın Kız Kulesi. Ha ne güzel şey sofra bezi.
Normal sofra bezi.
Kalpli kalpli.
Ha.
Dadadadam piknik. Evet, bir sistemin kapısını çarptı.
Gel biraz.
İrem bizi boş bir heveslendirdi. Burada macera parkı falan varmış. Baya güzel kayıyormuşsun falan.
Öyle var.
Bizi heveslendirdi.
Öyle.
Biz de böyle çıktık. Oo kayacağız bilmem ne. Kapalıymış. Tepeye çıktık. Merhaba arkadaşlar. Ben bugün Ankara'ya gideceğim. Esma ile birlikte gidiyoruz. O da burada.
Ben gidemiyorum.
Nurgül gelemiyor. Maalesef. Arkadaşlar gidiyoruz. Geziye gidiyoruz.
Zehra ile Ankara'ya gidiyoruz. Yaşasın.
Evet.
Video çektim. Ben söyledim.
Ve arkadaşlar ben Ankara soğuk olur işte ayağım benim üşüyor, üşümesin falan diye bot giyeyim dedim. Ama çok gezeceğimizi hesaba katmadım. Umarım ayağım ağrımaz. Bilet, çakma bilet yapmış.
Kartımız var. İşte biri yönetim ekibine, biri de yolcu olunca Vildan'ı göreceğiz inşallah. O yüzden bu gezideki herhangi bir olumsuzluğu her türlü olumlu yöne çevirecek bu olaylar beni.
Vildan yetişebilirse tabii.
İnşallah ya.
Esma mışıl mışıl uyudu. Ben böyle bir 5 dakikalık falan uyumuşumdur. Benim telefondan müzik açıyorlar o yüzden.
Bence bu sefer vermeyeyim.
Aynen.
Kimse dinlemiyor. Ben bile dinlemiyorum. Normalde benim dinleyeceğim tarzı şarkılar çalıyor. Ama dinlemiyorum.
20 dakika sonra Anıtkabir'deyiz.
Küçük ekran.
Ben yemiyorum her zaman gibi. Arkadaşlar meşhur BTS binası. Gördüm. İndik.
<laughs> Üşüyorum.
Üşüyor.
Soğuk.
Senin için ince mi? İnce. Gömlek giymişsin salak.
Elimize bakın. Hocam öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmenler günü. <laughs> Tepeleri gördün mü? Tepeleri. Esma nasıl buldun burayı?
Güzel.
<laughs>
Siz nasıl buldunuz? Siz söyleyin nasıl.
Ben çok beğendim. Çok güzel. Zaten daha önce geldik yani ikimiz de ama olsun. Ama çok kalabalık.
Şöyle bir şey var. Ben her geldiğimde heyecanlanıyorum. Önüne bak bu arada.
Evet çok boşlukluymuş bu. Aşağıları.
Şuradan kız anlatıyor ya.
Allah.
Önüne bakıp yürüsünler diye. O şey var.
Bütün ekip oraya toplanmam isteniyor lütfen.
Verdim.
Bunları nereden buluyorsun? Benim henüz 3-4 tane var da.
Ben size kullanacağım bunları sadece YouTube'da mı?
YouTube.
Kanalda ne oldu?
<laughs>
Ben zaten ünlüyüm arkadaşlar, sıkıntı olmuyor.
Bırakabilecek misin? Sen oran mı daha doğrusu? Bunları bırakabileceğiz mi?
Ben vereceğim Esma, ben vereceğim.
Ne?
Ben vereceğim Gül'e.
Koyabiliyor muymuşuz?
Yok koyamıyoruz da ona veriyormuşuz, o koyuyormuş.
Tamam, o da olur.
Karar karar bilemiş yani. İyi dikenlerini almışsınız yani.
Bırakacaksın nerede olduğunu.
Sen gezdin mi buraları?
Evet biliyorum. Geldim ben buraya kaç kere hem de.
Vay be.
Burası çok iyi. Fotoğraflar burada işte.
Ha. No record diyor. <laughs> Bunlar çekiyor. TBMM'ye geldik.
Evet. Kütüphanede çekmedin sen video değil mi?
Evet, kütüphanede çekmedim. Millet kütüphanesine gittik ama orada çekemedim. Kütüphane işte. Ne oldu?
Ya esiyor, esiyor. Kesildim. Orada da Konya var.
Nerede? Bahire Bediz Morova Aydile. Kaç tane adı var bu ne?
Sahibi.
Ay nasıl çekmeyi unuttum.
Sonunda kavuştuk.
Dur, merhaba takipçileri Zehra'nın.
Aboneleri.
Bir şey diyeceğim. Yatay geçiş ve kendime bir dikey geçişten sonra Zehra ile tekrar birlikteyiz. Bu kadar söyleyeceklerim. Öpeyim. Oh.
Sonunda beraberiz. Ben en son Vildan'ı düğüne gittiğimde gördüm galiba.
Ben onu söyle, ben saymıyorum bile.
Evet.
Ben ne zaman gördüm seni? 23 Nisan etkinliğinde mi gördüm?
Evet.
Yok, Atatürk Parkı'nda geçen konuşmuştuk. Atatürk Parkı'nda kısır yediğimizde gördüm.
Nereye? Buradan.
Buradan. Atatürk Parkı'na geldiğinde görmüştüm Luna Park'ta. Başka görmedim seni.
Kaç ay olmuş?
Ankara'dayız şu an ve az önce... <laughs>
Biz beraber Ankara'dayız. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bunu 2 sene önce bir yıl söyleseler dedi ki işte bilmem kaç sene sonra Ankara'da <laughs> buluşacaksınız. Vildan orada okuyor falan. Ben dedim ne? Ne alaka?
Vildan Ankara'ya mı
Evet, Vildan orada
Ha.
gitmiş ne?
okuyor, çok saçma olurdu. Bana da hiç şey gelmezdi.
Yani.
Ama burada ve biz Vildan için geldik.
Ama gerçek. Ve ben kalıyorum, onlar gidiyor. <laughs> Öyle bir şey de var. Ben hala da onu şey yapamadım.
Bak seni diyorum gel yanımıza götürelim diye ama sen gel.
Ah be. Evet Vildan. Boş yer var mı?
Evet boş yer var, atarız seni yanımıza.
Atla gel.
Burada bitirmem gereken bir şey var. <laughs> Onu bitireyim. Geleceğim.
Bekliyoruz.
Vize ayı. Hacettepe, Hacettepe pişmanlıktır. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadar. Vlogu kapat.
Hacettepe'yi tercih etmiyoruz arkadaşlar.
Vlogu kapat.
Esma görünmüyor. Heh. Neyse. Böyle Vildan'ın da özlemini giderdiniz tabii siz de gördünüz.
Direkt inse ya kafana şu an Berat'o. Kafamdan böyle mi vurmam gerekiyor?
İstediğin gibi.
Direkt hemen alkışlıyoruz.
Aa. Saat kaç?
Hemen.
22:35 daha Balıkesir'e daha çok var. 2 Aynen saat var.
En az 3 saatimiz var. Arkadaşlar enerji patlaması yaşıyoruz. Yaşasın.
Allah.